Tepkimelerine göre N iki O dördün aynı koşullarda oluşum entalpisi A ve B türünden nedir demiş. O, arkadaşlar oluşum entalpisi için bakın buradaki tepkimeleri kullanarak N iki O dördün oluşum entalpisini elde etmemiz gerekiyor. Bunun için de kendi elementleri bir araya gelecek ve bu molekülden bir mol kadar oluşturacak. O zaman şöyle de tepkimeyi denkleştiriyoruz. Bakın bize bunun delta H'ını soruyor. Şimdi ben bu tepkimeyi nasıl elde edeceğim? Girenlerde bir mol N iki, bakın şuradan geliyor. O zaman bu tepkimeyi olduğu gibi alıyorum. N iki artı O iki, iki N O gazı oluşturuyor. Ve olduğu gibi aldığımız için delta H değeri A'dır. Şimdi burada da N iki O dört bir mol var. O zaman bu tepkimeyi de olduğu gibi alıyorum. Bu durumda da ne oldu? iki N O artı O iki N iki O dört yapısı. Şimdi e, bunun delta H değerinde de bir değişiklik yok olduğu gibi aldığımız için. Bu ikisini topladığınız zaman arkadaşlar şunlar birbirini götürür. Bakın N iki artı iki O iki N iki O dört, yani şu tepkimeyi elde etmiş olduk. O zaman bu ikisinin toplamı da bana bu tepkimenin delta H'ını verecek. Yani A eksi B değerini verecek. Bu durumda cevabımız A seçeneği gelir. Tepkimesinin entalpisini hesaplayabilmek için hangilerinin entalpi değerleri bilinmelidir? Şimdi arkadaşlar üç mol karbon içeren bir yapı, bakın şunu üç ile çarparak elde edebiliriz. O zaman bu tepkimeye ihtiyacımız var. C üç H altı yapısı için yine şurayı ters çevireceğiz. Yani bu tepkimeye ihtiyacımız var. Peki bakın burada istemediğim madde var. Bakın bunlar ana tepkimede yazmıyor. O zaman bunları nasıl götüreceğim? O zaman da şu tepkimeyi kullanmam gerekiyor. Bakın karbondioksit zaten buradan dolayı birbirini götürecek. H iki O için de bunu kullanmam gerekiyor. Bu durumda üç tepkimeyi de kullanmalıyız. Cevabımız bir, iki, üç ile E seçeneği gelir. Bu şekilde ise ikinci tepkimenin aynı şartlardaki tepkime ısısı yani B'yi soruyor bize. Şimdi arkadaşlar birinci ve üçüncü tepkimeyi kullanıp ikinci tepkimeyi elde etmeye çalışıyoruz. Bakın girenlerde iki mol karbon, e, burada da ürünlerde iki mol karbon ve bu tepkimede karbon yok. Bunlar demek ki birbirini götürecek şekilde düzenlememiz gerekiyor. Bakın biz ürünlerde bir mol bu maddeden istiyoruz. Burada ise girenlerde bir mol. O zaman siz şu tepkimeyi ters çevirdiğiniz zaman iki karbon artı iki H iki artı klor gazı, buradan C iki H dört C L iki yapısı gelecek ve ters çevirdiğiniz için delta H değeri eksi altmış beş olacak. Ve ben buradaki karbonu istemediğim için bakın şu ana tepkimede karbon yok. O zaman bu tepkimeyi de ters çevirirsem eğer C iki H dört Ters çevirdik bakın. Burada iki karbon artı iki H iki yapısı geldi. Ters çevirdiğimiz için burası da artı yirmi olmuş oldu. Şimdi bunları taraf tarafa topladığınız zaman şu karbonlar birbirini götürür. iki H iki yapısı birbirini götürür. Ne kaldı? C iki H dört artı C L iki. Bakın C iki H dört artı C L iki. Üründe de C iki H dört C L iki var. O zaman bu tepkime geldi. Demek ki bu iki değerin toplamı bana B'yi verecek. O zaman eksi altmış beş artı yirmi diyorum. Cevabımız eksi kırk beş kilojül ile D seçeneği gelir. Bu şekilde olan bir tepkimenin entalpisi dikkate alındığında bu tepkimenin entalpisi hangisi olur demiş. Bakın arkadaşlar, ürünlerde iki mol N H üç var. Girenlerde bir mol. Ne yapmış? Tepkimeyi ters çevirmiş ve ikiye bölmüş. O zaman tepkimeyi ters çevirirseniz delta H'ın işareti de ters dönecek. Ve ikiye böldüğümüz için bu tepkimenin delta H'ı x bölü iki gelecek. Cevabımız C seçeneği gelir. Hess yasası ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Tepkimelerin toplamı, toplamını esas alan bir yöntemdir. Tepkimelerin ara basamakları hakkında bilgi verir. Tepkimelerin yönünün değişmesi entalpi değerini etkilemez demiş. Etkiler arkadaşlar. Tepkimeyi ters çevirirseniz delta H'ın işareti de ters döner. Bu yüzden ifade hatalı. Doğruyu sorduğu için cevabımız bir ve iki ile D seçeneği gelir. Tepkimelerinin entalpileri dikkate alındığında bir mol buzun aynı şartlarda erime ısısı kaçtır demiş. Arkadaşlar bakın. bir mol buz yani H iki O katı erime ısısı demiş. Yani H iki O sıvıya gidecek. Bize bunun delta H'ını soruyor. O zaman bu tepkimeyi yukarıdan elde edelim. Bakın H iki O katı girenlerde olacak. O zaman burayı ters çevireceğiz ama öncesinde delta H değerlerimizi yazalım. Bakın burası eksi B ürünlerde olduğu için negatif olarak yani dışarıya atılıyor olarak yazacağız. Bunları da buradan silelim. Şimdi H iki O katı ürünlerde ama biz girenlerde istiyoruz. O zaman bu tepkimeyi ters çevirdiğiniz zaman arkadaşlar H iki O katı H iki gazı artı bir bölü iki O iki gelir ve delta H'ın da işareti ters döner. Yani artı B olur. H iki O sıvı ürünlerde. Bakın burada H iki O sıvı ürünlerde ama iki mol. Bize bir mol lazım. Ne yapacağız o zaman? Bu tepkimeyi de ikiye bölerek düzgün bir şekilde yazıyoruz. Yani ters çevirme yapmıyoruz. O zaman ikiye bölersem burası H iki artı bir bölü iki O iki H iki O sıvı yapısı oluşur. Şimdi bunları taraf tarafa topladığınız zaman arkadaşlar H ikiler birbirini götürür. O ikiler birbirini götürür. Bakın benim istediğim tepkimeyi elde ettim. Peki burayı ne yaptık? Sadece ikiye böldük. O zaman bu ikisinin toplamı bize bu tepkimenin delta H'ını verecek. Bu durumda cevabımız B eksi A bölü iki ile B seçeneği gelir.
Aynı koşullardaki tepkimeler ve entalpi değerleri veriliyor. Buna göre tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojüldür? Şimdi arkadaşlar girenlerde iki mol F O demiş. Bakın F O yapısı nerede? Şurada. Başka bir yerde yok. Ve biz bunu girenlerde iki mol istiyoruz. Bu ürünlerde bir mol. Ne yapacağız o zaman? Tepkimeyi ters çevireceğiz ve iki ile çarpacağız. O zaman şuradaki yapıyı elde etmiş oluruz. F iki O üç yapısından, bakın F iki O üç yapısından istiyoruz. Ama ters çevirmemiz lazım. Çünkü burada ürünlerde, bizse bunu girenlerde istiyoruz. O zaman burayı ters çevireceğiz ve katsayısı da iki olduğu için ne yaptık? iki ile çarpacağız. O zaman bunu da elde ettik. F üç O dört için bakın yine tepkimeyi ters çevirmem gerekiyor ürünleri alabilmek için. Ve katsayısından dolayı da yine iki ile çarpmam gerekiyor. O zaman ters çevirirsek artı olur. iki ile çarparsak beş yüz kırk dört olur. Burayı da ters çevirdik. Artı oldu. iki ile çarptık. Ee, yedi, yedi, on dört. Şöyle iki ile çarpalım. bin altı yüz on dört gelir. Burayı da ters çevirdik. Eksi iki ile çarptık. iki bin iki yüz altı geldi. Şu ikisini topluyorum arkadaşlar. beş, beş, on, on bir, bir de iki. iki bin iki yüz altıyı çıkaracağız. Şimdi buradan da ne gelecek? altmış. O zaman kırk sekiz olarak gelecek ve eksi gelecek. Bu durumda cevabımız A seçeneği gelir. Tepkimesinin standart entalpi değişimi verilmiş. Bu tepkimeninkini bize soruyor. Bakın arkadaşlar dört N O iki N O olmuş. altı H iki O üç olmuş. N H üç dörtten ikiye inmiş. Oksijen beşten beş bölü ikiye inmiş. Ne yapmış? Ürünleri girene, girenleri ürüne almış. Yani tepkimeyi ters çevirmiş. Ters çevirdiyse işaret tersine döner. Ve ikiye bölmüş. O zaman biz de dokuz yüz dördü ikiye böleceğiz. Bu durumda dört yüz elli iki gelecek. Artı dört yüz elli iki kilojül gelecek. Cevabımız B seçeneğidir. Tepkimelerine göre S O iki gazının standart molar oluşum entalpisi hangisinde doğru verilmiştir? S O ikinin molar oluşumu için arkadaşlar kendi elementlerinden oluşması gerekiyor ve oluşan yapının da bir mol olması gerekiyor. Şimdi bizim bu tepkimenin delta H'ını bulabilmemiz için yukarıdaki tepkimeleri kullanacağız. Bakın kükürt katısı burada olması gereken yerde. S O iki gazı ürünlerde, bakın bu da olması gereken yerde. Siz demek ki bu iki tepkimeyi topladığınızda zaten şunlar birbirini götürecek. Bakın kükürt artı bir mol oksijen S O ikiyi bize verecek. O zaman şu tepkimenin delta H'ı bakın enerji ürünlerde yazdığı için eksi iki x'tir. Bu tepkimenin delta H'ı da yine ürünlerde yazdığı için eksi y'dir. O zaman bu ikisinin toplamı bize tepkimenin delta H'ını verecek. O da eksi iki x eksi y gelir. Cevabımız C seçeneğidir.
bir mol F iki O üç katısının molar oluşum entalpisi verilmiş. Yazalım arkadaşlar, bakın. Kendi elementlerinden oluşması gerekiyor. O yüzden kendi elementlerinden oluşturacağız ve bu şekilde tepkimenin delta H'da ne olmuş oldu? Eksi altı yüz kilokalori olmuş oldu. Tepkimeyi denkleştirmek için şuraya iki yazdık. Şuraya da üç bölü iki yazdık. Bu tepkimeyi yazarsak karbon monoksit gazının yanma ısısı. Bakın karbon monoksit yandığı zaman oksijen ile tepkimeye girer ve bunun sonucunda da karbondioksit gazı oluşturur. Bu tepkimenin de delta H'ı eksi iki yüz elli olarak verilmiş. Şimdi arkadaşlar biz bu ikisinden şu tepkimeyi elde etmeye çalışacağız. Bakın F iki O üç girenlerde bir mol. F iki O üç ürünlerde bir mol. O zaman ben bu tepkimeyi ters çeviririm. Ters çevirdiğim zaman iki demir katı bakın otomatik ne yaptı? Ürünlere gitti. Yani şu ve şu şuradaki maddelerimiz olmuş oldu. Artı üç bölü iki O iki dedik. Tepkimeyi ters çevirdiğimiz için işareti de ters döndü. Artı altı yüz oldu. üç mol karbon monoksit. Bakın burayı üç ile çarpın. üç mol karbon monoksit artı üç bölü iki mol oksijen ve yine üç ile çarptığımız için üç mol karbondioksit. Bakın ne oldu bu sefer de bu ikisi gelmiş oldu. üç ile çarptığımız için burası da eksi yedi yüz elli gelir. Ve siz bu iki tepkimeyi topladığınız zaman arkadaşlar e, şu oksijenler birbirini götürecek. Bakın ne geldi? F iki O üç artı üç C O. Yani şu yapı geldi. Yine ürünlerde bizden istediği yapı geldi. O zaman bu ikisinin toplamı tepkimenin delta H'ını verecek. O da eksi yüz elli gelir. Cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda verilen tepkimelere göre su buharının molar yoğunlaşma entalpisi sorulmuş. Arkadaşlar bakın su buharı yani H iki O gaz yoğunlaşma entalpisi dediğine göre yoğunlaştırıp sıvıya göndereceksiniz. Bize bunu soruyor. O zaman ben burayı nasıl elde edeceğim bakın. Gaz, şuradaki gaz ürünlerde ama biz girenlerde istiyoruz. O zaman bu tepkimeyi ters çevireceğim ve katsayısı da gitsin diye dörde böleceğim. Yine şurada bakın ürünlerde dört mol, ürünlerde bir mol. O zaman bu tepkimeyi direkt bir bölü dört ile çarpıyoruz. Yani dörde bölmüş oluyoruz. Peki arkadaşlar buranın delta H'ı nedir? Ürünlerde yazdığı için eksidir işareti. Yine buranın delta H'ı da ürünlerde yazdığı için eksi yüz seksen. Şimdi burayı ne yaptık? bir bölü dört ile çarptık. O zaman burası iki yüz elli bölü dört oldu. Eksi iki yüz elli bölü dört. Şurayı da ters çevirdik. Yani artı yüz seksen ve dörde böldük. O zaman bu ikisini de toplayıp ne yapıyoruz? Şu tepkimenin delta H'ını bulmuş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar eksi iki yüz elli artı yüz seksen E, ne yapar? Eksi yetmiş yapar. Aşağıda da dört var. Bu durumda cevabımız E seçeneği gelir. Gaz fazındaki tepkimeye göre tepkimesinin delta H değeri nedir? Bakın ne yapmış arkadaşlar? Üründekini girene almış. Yani tepkimeyi ters çevirmiş. Ters çevirdikten sonra da bir olan katsayıyı iki yapmış. Yani iki ile çarpmış. O zaman burayı ters çevirin. Artı Q. iki ile çarpın. Artı iki Q. Bu durumda cevabımız A seçeneği gelir.